Gaz halindeki bir atomun en son katmanından bir elektron kopartabilmek için gerekli olan enerjiye iyonlaşma enerjisi denir. Atom çapıyla ters orantılı olarak değişir. Periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe genellikle artar, yukarıdan aşağıya doğru azalır. Ve periyodik tabloda soldan sağa sıralaması 2A ile 3A yer değiştirir, 5A ile 6A yer değiştirir. Bunun nedeni de küresel simetridir. Küresel simetri özelliği gösteren atomlar kararlılık kazanır. Kendinden sonra gelen atomlara göre iyonlaşma enerjileri artar. Sorumuza döndüğümüzde K elementi 4A grubunda, L elementi 5A'dadır, M elementi 6A'dadır. 5A'nın 6A'dan iyonlaşma enerjisi daha fazla. N 7A'da, P 8A'da. Bu aynı periyottadır. Bu elementler bir alt periyoda iniyoruz. R ise 1A'dadır. L, P, R küresel simetri özelliği gösterir. 5A, 8A, 1A küresel simetri özelliği gösterir. Katman sayısı en büyük olan R'dir. L'nin atom numarası 7 olabilir. 2, 5, 5A grubu elementi olabilir. Çapı en küçük olan K'dır. R'nin çapı en büyük. Aynı periyotta proton sayısı arttıkça çap küçülür. Dolayısıyla en küçük olan P'dir. P'nin tüm orbitalleri soy gaz olduğu